Putin muhtemelen NATO'ya karşı yaptığı son numara feci şekilde geri teptikten sonra yine sığınağında saklanmaya başladı. Bakın, Rusya NATO'nun Ukrayna'ya karşı dönmesini ve NATO üslerine yapılan saldırılardan onları sorumlu tutmasını istedi. Ama Putin'in müttefiki Belarus aslında Rusya'ya sırt çevirdi ve Putin'in planını mahvetti. Şimdi Rus diktatör için her açıdan işler kötüye gidiyor ve Putin penceresiz bir ofiste saklanıyor. Şaka yapmıyorum. Putin'in yer altında penceresiz bir ofiste çalıştığını söyleyen en yeni rapor burada. Ama tabii ki Rus vatandaşlarının sevgili liderlerinin ülkede korku içinde dolaştığını bilmelerini istemiyor. Bu yüzden Rusya'nın 3 farklı bölgesinde aynı mobilyalar ve aynı arka planla tamamen aynı ofisi inşa ettirdi. Böylece bir Ukrayna drone saldırısından kaçmak zorunda kalırsa başka bir bölgeye gidip video açıklaması yapabiliyor. Halkın onun korkmuş bir çocuk gibi oradan oraya kaçtığını öğrenmesine gerek kalmadan. Şimdi Vladimir Putin'in buraya gelişine bakalım. Burada onun bu işgali başlatma konusundaki korkunç kararından bahsetmiyorum, 2 gece önce yaptığı şeyden bahsediyorum. Burada ayrıntıları bizzat Polonya Dışişleri Bakanı'ndan alıyoruz.
Dün gece Rus yapımı insansız hava araçları Polonya hava sahasını 19 kez ihlal etti. Polonya ve NATO Hava Kuvvetleri'nin değerlendirmesi, bu insansız hava araçlarının rotadan sapmadığı, bilerek hedef alındığı yönünde. Polonya Hava Kuvvetleri, Hollanda, İtalya ve Almanya'dan müttefiklerimizin desteğiyle onları düşürdü. Mülkte hasar oluştu ancak neyse ki kimse yaralanmadı. Başbakan Donald Tusk'un bu sabah bize hatırlattığı gibi NATO savaşta olmasa da Rus saldırganlığı Ukrayna'nın ötesine de ulaşıyor.
Şimdi Rusya'nın ne olduğunu iddia ettiğine geçmeden önce size birkaç şey söyleyeyim. Öncelikle 19 insansız hava aracı kazara düşmanınızın hava sahasına girmez. Bu kasıtlıydı. Daha fazla kanıt isterseniz bu insansız hava araçlarının nereye vurduğunu göstereyim. İnsansız hava araçlarından biri aslında Varşova'nın güneyindeki bir Polonya askeri üssüne doğrudan çakıldı. Rusya için ne kadar talihsiz ki insansız hava araçlarından biri rotasından sapıp doğrudan bir askeri üsse çakılmaya karar verdi. Ama bu bile en kötü şey değildi çünkü bazı insansız hava araçları aslında Polonya'da Rusya ile savaşta olmayan barışçıl bir ülkede masum vatandaşlara isabet etti.
Burada hasarın görüntüleri var ve oldukça büyük. Bu görüntülerden de görebileceğiniz gibi evlerinde uyuyan insanlar vuruldu. Tekrar hatırlatmak gerekirse bu olay sabaha karşı saat 2'de gerçekleşti. Polonya saatine göre insanların uyuduğu bir zamanda ve Rusya onları uykularında yakalamak istedi. Şimdi sanki bu da yetmezmiş gibi. Polonya'ya düştükten sonra ele geçirilen drone parçaları bu dronlarda ek yakıt tankları olduğunu gösteriyor. Neredeyse Rusya bu dronların normalden daha uzağa gitmesini istemiş gibi. Bunların hepsi kasıtlı, planlı ve stratejik bir hamleydi. Bunu saldırı başlar başlamaz Rus botlarının sosyal medyada nasıl tepki verdiğine bakarak da anlayabiliriz. Hızlıca Ukrayna'yı suçlamaya başladılar. Bunun Rusya olması pek olası değil. Bunu yapmalarının mantıklı bir açıklaması yok. Ukrayna'nın ele geçirdiği Şahed dronlarıyla sahte bir bayrak operasyonu yaparak destek ve sempati toplamaya çalışması çok daha olası. Bu gerçekten çok mantıklı. Şimdi bu 200 zeka katsayısı Luk argümanı açıklamama izin ver. Ukrayna'nın kendi vatandaşlarını savunmak için kullandığı hayati savunma ekipmanlarını sağlayan bir askeri üssü neden saldıracağı nasıl mantıklı olabilir? Bu bana hiç mantıklı gelmiyor ama burada önemli bir dersi bir kez daha vurgulamak istiyorum. Rus propagandasının amacı bizim Rus tarafına inanmamız değil. Hayır, aslında hiçbir şeye inanmanı istemiyorlar. Bu yüzden mantıksız olan bu kadar çok yalan yayıyorlar. Ama amaç insanların pes etmesini sağlamak. İnsanların nedenini sorgulamasını istemiyorlar. Herkesin hepsi aynı, herkes yalan söylüyor demesini istiyorlar. Saldırı devam ederken Rusya'nın sosyal medyada yaymaya başladığı bu yalan çok kasıtlı ve çok koordineliydi. Çünkü sadece Rus botları değil, Rus influencerlar ve Rusya Büyükelçiliği de yalan söylüyordu. Saldırı sürerken Polonya Dışişleri Bakanlığı Rusya Büyükelçiliğine ulaşıp cevap istedi. Yani ne yapıyorsunuz dediler. NATO ile savaş mı çıkıyor? Rusya Büyükelçiliği de bu İHA'ların kendilerine ait olmadığını belirtti. Peki sonra ne oldu? Bu yalanı çok geçmeden bizzat Rusya'nın müttefiki Belarus ortaya çıkardı. İnsansız hava araçları oradan geldi, Rusya ise yarın yeni bir tatbikata başlıyor. Ve bu tatbikatın amacı Polonya'nın işgalini prova etmek. Bu, daha sonra konuşacağımız tamamen farklı bir konu. Ama önce Belarus'un Rus yalanını ortaya çıkaran açıklamasına bakalım.
Gece boyunca insansız hava araçlarıyla karşılıklı saldırılar oldu.
Rusya Federasyonu ile Ukrayna arasında gece boyunca insansız hava araçlarıyla karşılıklı saldırıların yaşandığı sırada Belarus Cumhuriyeti Hava Savunma Kuvvetleri'nin görevli birlikleri ve araçları, ülkemizdeki hava savunma kuvvetlerinin etkisi sonucu rotasını kaybeden insansız hava araçlarını Belarus Cumhuriyeti topraklarında sürekli olarak izledi.
Mevcut etkileşim kanallarına göre 9 Eylül saat 23.00'den 10 Eylül saat 04.00'e kadar görevli kuvvetlerimiz ve araçlarımız hava ve radar durumu hakkında Polonya ve Litvanya Cumhuriyeti'nin görevli kuvvetleri ve araçlarıyla bilgi alışverişinde bulundu. Böylece bilinmeyen hava araçlarının bölgeye yaklaşması konusunda onları bilgilendirdik. Bu, Polonya tarafının insansız hava araçlarının hareketlerine hızlı bir şekilde tepki vermesini sağladı.
Ülkelerinin toprakları.
Bakın, bu dersi bana çocukken annem ve babam öğretti. Yalan söylemek istemezsin çünkü sonra hep yalanlarını tutturmak için yalan söylemek zorunda kalırsın. Rusya, Polonya'ya insansız hava aracı saldırısı hakkında yalan söylemeye karar verdiğinde bunu botlarına, büyükelçiliğine ve etkileyicilerine bildiriyor. Ama Belarus'a söylemeyi unuttu. Belarus, insansız hava araçlarının rotadan çıktığını belirterek Polonya'yı bilgilendirdiklerini söyledi. O sırada Rusya, bunlar bizim insansız hava araçlarımız değil diyordu. Ukrayna Polonya'ya saldırıyordu. İşte Rus yalanının çökmeye başladığı ve işlerin Putin'in aleyhine dönmeye başladığı an buydu. Çünkü Polonya hızla NATO'nun 4. maddesini devreye soktu. 4. Maddenin detaylarına geçmeden Rusya'nın dünyaya karşı açığa çıktığında nasıl davrandığını anlatayım. Rus yalanı sürekli değişiyordu. Önce Ruslara göre bu sadece bir insansız hava aracıydı, askeri bir drone değildi. Bunun askeri ve silahlı bir drone olduğunu öğrendik. Rusya ise kasıtlı göndermedik, sadece bir tane dedi. Sonra bunun 15'ten fazla drone olduğunu öğrendik. Polonya ise 19 drone düşürdüğünü doğruladı. Eğer bir tepki istemiyorsan barışçıl bir ülkeye kazara 19 drone göndermezsin. Ve Rusya tam olarak bunu aldı. Çünkü günün sonunda bu dronlar gerçekten zarar verdi. Burada bu sabah aldığımız başka bir fotoğraf var. Burası Ukrayna değil, Polonya. Belirtmek önemli, Polonya'nın kişi başına düşen GSİ'si Rusya'dan çok daha yüksek. Bence Rusya, Polonya ordusuyla uğraşacak güce sahip değil. NATO, Rusya'nın insansız hava aracı saldırısı sonrası Polonya'nın talebiyle 4. maddeyi yürürlüğe koydu. 4. Madde Kuzey Atlantik Konseyi'ni acil durumlar veya aciliyet gerektiren durumlar için derhal savunma ve askeri istişarelere başlamaya yönlendirir. Tarafların toprak bütünlüğü, siyasi bağımsızlığı veya güvenliği tehdit edildiğinde. Şimdi açıkça görülüyor ki Rusya bunu beklemiyordu, Putin bunu beklemiyordu. Bu yüzden saklanmaya çekildi. Ama Rus medyası bile bunun Rusya ile NATO arasında bir savaşa yol açabileceğini söylüyor. Bu, özellikle ekonomisinin durumu nedeniyle Putin'in göze alamayacağı bir şey. Sonuçta bir savaşı kazanmak için 3 şeye ihtiyacınız var. Para, para, para. Yalnızca Polonya'nın kişi başı GSİ'si Rusya'dan yüksek. Rusya'nın Polonya ile savaşacak parası yok, Rusya'nın NATO ile savaşacak parası yok. Rus medyasının söylediği şey tam olarak bu yüzden bu.
Çarşamba günü Polonya'ya yapılan insansız hava aracı saldırısının ardından bu sabahki News Evisimages'taki manşet durumun dramını yansıtıyor. Rusya ve NATO doğrudan bir çatışmanın eşiğine tehlikeli biçimde yaklaşıyor. Avrupalı yetkililer Moskova'yı Polonya'ya giren İHA'lar nedeniyle kasıtlı provokasyonla suçluyor. Ancak Rus gazeteleri, özellikle aşırı Kremlin yanlısı olanlar çok farklı bir tablo çiziyor. Moskova bir şeyle suçlandığında, özellikle de Batı tarafından, sıkça olduğu gibi Rusya işleri tersine çevirip suçlayanı suçluyor. Bugün Rus gazetelerinde de kışkırtma kelimesi geçiyor. Fakat kışkırtanın Ukrayna olduğunu öne sürüyorlar. Örneğin Moskovski Komsomolets, Polonya'ya bir şey uçtu. Ne olduğu tam olarak belli değil ve eğer biraz belli olsa bile neden olduğu belli değil. Cevabı olan tek soru en önemli soru: kim kazanç sağlıyor? Bu son küresel kargaşanın asıl faydalanıcısı Zelenski. Ukrayna yetkilileri Rusya'nın Ukrayna'daki özel askeri operasyonunun başlangıcından bu yana Batı'yı Rusya ile doğrudan çatışmalara katılmaya çalışıyor.
YouTube az önce akıllara durgunluk veren bir duyuru yaptı. İçerik üreticilerine günde 64 milyon dolar ödüyor. Neden mi? Çünkü YouTube'da yeterli içerik üreticisi yok. Bu nedenle ana sayfanızda burada gördüğünüz gibi 1000 izlenmeden az videolar görünür. Elbette bu herkesin kanal açması gerektiği anlamına gelmez. Ama eğer bir YouTube kanalı ya da yüzünüzü göstermediğiniz bir kanal açmayı hiç düşündüyseniz, şimdi bunun için mükemmel bir zaman. YouTube her gün içerik üreticilerine milyonlarca dolar ödüyor ve şu anda her zamankinden daha fazla yeni ve küçük kanalları öne çıkarıyor. Ama eminim bir kanal açmak ve büyütmekle ilgili birçok sorunuz vardır. Bazılarınızdan sürekli olarak e-posta yoluyla sorular alıyoruz. Bu yüzden tüm YouTube tavsiyelerimizi tamamen ücretsiz olarak tek bir YouTube videosunda toplama kararı aldık. Eğer kendi kanalınızı açmakla ilgileniyorsanız, açıklamadaki bağlantıya ya da ekrandaki karta tıklayarak bu videoyu YouTube'da izleyebilirsiniz. Şimdi açıklayayım. Bu olaydan kim fayda sağlamış gibi görünüyor? Çünkü Rus propagandistlerine göre bu olaydan çıkarı olan tek taraf Ukrayna. Yani motivasyon mantığına göre Rusya asla böyle bir şey yapmazdı. Ama bu aslında doğru değil. Bakın, kış geliyor ve bir şeyin olmasını bekliyoruz. Ukrayna, Rus enerji altyapısına saldırmaya başlayacak ve Rusya da Ukrayna enerji altyapısına saldırmaya çalışacak. Çünkü günün sonunda kış aylarında enerji altyapısına yapılan saldırıların en fazla etkisi oluyor.
Rus, insansız hava araçları ve füzeleri Ukrayna'daki yüksek değerli hedeflere saldırmakta pek başarılı olamadı çünkü bu hedefler NATO hava savunmasıyla iyi korunuyor. Bunları Ukrayna'ya biz ve batılı ülkeler verdik. Bu yüzden Rusya'nın apartmanlara ve alışveriş merkezlerine saldırdığını görüyoruz. Çünkü yüksek değerli ya da askeri hedeflere saldırmıyorlar. Yani kötülüğün her zaman yaptığı şeyi yapıyorlar, masum sivillere saldırıyorlar. Peki Polonya'da böyle bir şey yapmanın sebebi ne? Rusya'ya göre amaç Ukrayna'nın hava savunmalarını başka yöne çekmek. Ukrayna'nın NATO'dan alması gereken ne kadar çok hava savunması varsa onları Polonya'ya yönlendirmek. Bu şekilde Rusya kış aylarında Ukrayna'nın enerji altyapısına saldırmakta daha rahat olabilir. Şimdi günün sonunda Rusya'nın gerçekten çok istediği bir şey var. Bir ateşkes. Ukrayna ile bir ateşkes istiyorlar. Her iki taraf da artık enerji altyapısına saldırmayı bırakacak çünkü Rusya çok zor durumda. Herkese hatırlatayım, sadece Ağustos ayında Ukrayna, Rusya'nın rafineri kapasitesinin %25'ini hedef almayı başardı. Kapasitenin dörtte biri devre dışı kaldı çünkü Rusya, Ukrayna'nın İHA'larına karşı savunmasızdı. Rusya, Ukrayna'nın Rus rafinerilerine saldırmayacağı bir ateşkes talep ediyor. Bunu nasıl sağlayabilirler? Rusya'nın özellikle kışın Ukrayna'nın enerji altyapısına saldırmasını sağlayarak mı? Bu şekilde Ukraynalı yetkililer müzakereye daha istekli olur ve vatandaşlarını korumak isterler. Şimdi işte burada NATO'nun tepkisi önemli hale geliyor. Çünkü eğer bu drone saldırılarına karşı aldığımız önlem olarak hava savunmalarını sadece Polonya'ya kaydırırsak, o zaman Rusya istediğini elde etmiş olur. Açıkça yalan söylediği ortaya çıkmasına rağmen bile. Çünkü Rusya hava savunmalarının Ukrayna'da olmamasını istiyor, onları Polonya'yı kışkırtmak için kullanmak istiyorlar. Rusya'nın Polonya ile savaş başlatma isteği veya gücü yoktu. Bu sadece malzemeleri başka yöne kaydırmaktı. Ve eğer gerçekten Rusya'ya baskı uygulamak için bir şey yapmazsak başarılı olurlar ve gelecekte bu tür daha fazla stratejiyle geri gelirler. NATO askeri üslerini hedef aldıklarında ve masum NATO vatandaşlarını, sadece evlerinde uyumaya çalışan insanları hedef aldıklarında evleri Rusya'nın insansız hava araçları tarafından yok ediliyor. Bu nedenle NATO'nun Rusya'ya mesaj verecek büyük bir adım atması gerekiyor. Böylece bu tekrar yaşanmasın.
Rusya'nın provokasyonlarının NATO'nun doğu kanadını güçlendirmeyi gerektirdiğine inanıyoruz. İkinci olarak Rusya Federasyonu Büyükelçiliğinden bir temsilci Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı ve kendisine bir protesto notası sunuldu. Rusya'nın insansız hava araçlarının kendisine ait olduğuna dair kanıt olmadığını ve bunun Ukrayna provokasyonu olabileceğini söylediğini biliyorum. Bu bekleniyordu. Yalanlar ve inkarlar Sovyetlerin varsayılan tepkileridir.
Kremlin, Başkan Trump'ın barış çabalarını yine alaya alıyor. Üçüncü olarak dezenformasyona karşı duruyoruz. Herkesi hükümet kaynaklarına ve doğrulanmış medya kuruluşlarından gelen bilgilere güvenmeye çağırıyorum. Bunun Ukrayna'nın bir provokasyonu olduğunu iddia eden herkes Rus propagandası yayıyor demektir. Polonya, Avrupa Birliği ve NATO korkutulamayacak ve Ukrayna'nın cesur halkının yanında olmaya devam edeceğiz. Rusya liderliğinin Avrupa'nın son imparatorluğunu yeniden kurma girişiminin başarısız olacağını artık anlaması gerekiyor.